Yani anlayacağın Gülnaz ablacığım, benim canım çok sıkkın.
Allah Allah, sen hiç takmıyordun. Niye canın sıkkın şimdi ya?
Yani takmıyordum ama her şey çok fazla üst üste geldi ya.
Yani hiç üzülmüyordum diyordun, bir şey diyordun. Böyle havalı havalı geziyordun yani.
Ya ama herkes bana Hakan'ın evlenmek istemediğini söyleyince elin falcısı bile.
Falcıya mı gittin?
E ne yapayım? Birinin bana kesin ve net bir şey söylemesi gerekiyordu.
Kızım ben sana söylerdim net net.
Ne söylerdin?
Senin hiç mi kafan çalışmıyor?
Ha, bunu mu söyleyecektin Gülnaz abla? Çünkü bunu söyleyecektiysen bunu zaten bana daha önce defalarca söyledin.
Bir iki kere daha söyleyebilirim. Kızım falcıya gidilir mi? O bilse kendine bilir yani. Dolandırıcı onlar.
Ama Hakan'ın söylediği lafın aynısını tekrarladı kadın ya.
Ne dedi?
Sevgili olmak çok güzel bir şey. Dünyanın en güzel şeyi sevgili olmak. Yani evliliğe ne gerek var manasında.
O ama işte senin yüzünden.
Niye benim yüzümden ya?
Ayça, sen biraz fazla modernsin. Bu imajı değiştirmemiz lazım. Bak ben Nazlı'yı neden öyle dışarı hemen salmıyorum? Göndermiyorum hiçbir yere.
Evlensin diye mi?
Evet. Diyeceksin ki, aa ben gelemem, ben evde duracağım, annem izin vermiyor. Böyle şeyler yapacaksın.
Ya Gülnaz abla ben Nazlı'yla aynı yaş kategorisinde miyim? Yani koca kadınım, ne diyeceğim? Annem izin vermiyor mu diyeceğim? Annemi mi dinleyeceğim ben bu saatten sonra?
Keşke birazcık anneni dinleseydin yani. Yok ya, ben sana söylüyorum bak bu iş böyle olmaz. Sen biraz fazla fonfiriksin. Böyle süslü püslü, fazla böyle böylesin. Olmaz böyle.
Aa, ne yapayım? Çapaklı mı gezeyim? Duş mu almayayım?
Gerekirse iyi bir ev hanımı olduğunu ispatlamak için teller akacak burandan. Bu böyle. Kızım bak bunlar Anadolu'lu bir aile. Tamam mı? Bunun babası sana bakacak, diyecek ki bu benim oğluma bakabilir mi? Bu evi çekip çevirebilir mi diyecek.
Bak sen şimdi babasıyla evleneceğin için düz mantık yürütüyorsun.
Sen var ya daha 10 fırın ekmek yemen lazım, erkekler hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Bütün erkekler bunu ister. Ben sana yardım ederim ama istersen.
Nasıl? İstiyorum.
Bir şartım var.
Kabul.
Hı. Asla sözümden dışarı çıkmayacaksın.
Tamam bak yemin 7 7 520.
Tamam karıştırma onları hadi. Şimdi bekle. Ben bu işi çözeceğim. Yine Gülnaz ablan çözecek. Yine Gülnaz ablan. İhsan Beyciğim merhabalar. Ya ben şey diyecektim. Bu akşam böyle bir çaya gelseniz bana Hakan'la beraber de hem bu düğün şeylerini filan bir konuşuruz. Tamam. Ben bekliyorum o zaman. Tamam. Geliyorlar. Sen yine iyisin. Gülnaz ablan yuvanı kurdu. Yuvanı ben kurdum.
Ay hadi inşallah 7 8 neyse.
Ne diyor 7-8 diyor, falcıya gidiyor ya. Deli midir nedir?